Sayın Başkan, Sayın Bakanlar, değerli milletvekilleri, Avrupa Birliği Başkanlığı ve Türk Akreditasyon Kurumu bütçeleri üzerine Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunmaktayım. Gazi Meclisimizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Avrupa Birliği'nin temeli olan Avrupa Ekonomik Topluluğu'nun bin dokuz yüz elli sekiz yılında kurulmasından kısa bir süre sonra Türkiye, otuz bir Temmuz bin dokuz yüz elli dokuzda topluluğa ortaklık başvurusunda bulunmuştur. Akabinde Türkiye'nin yapmış olduğu başvuru olumlu karşılanmış, üyelik koşulları gerçekleşinceye kadar geçerli olacak ortaklık anlaşması on iki Eylül bin dokuz yüz altmış üçte imzalanmıştır. Aralık bin dokuz yüz doksan dokuzda Helsinki'de yapılan zirvede ise Türkiye'nin adaylığı resmen onaylanarak diğer aday ülkelerle eşit konumda olacağı açık ve kesin bir dille ifade edilmiştir. Bu tarihten sonra ülkemiz üyelik müzakerelerine ilişkin hukuki ve uygulama olarak pek çok adım atmıştır. Ancak ne yazık ki aradan geçen elli yedi yıllık süre boyunca olmadık bahanelerle oyalanmıştır. Ülkemizin samimi ve gayretli tutumuna rağmen Türkiye ile hiçbir alanda mukayese edilemeyecek ülkeler dahi üye olarak birliğe kabul edilirken bize karşı ne yazık ki ikircikli bir tutum benimsenmiştir. Dahası Türkiye'ye yönelik eşit davranıldığını söyleyebilmek de ne yazık ki mümkün değildir. Üstelik bu durum zaman içerisinde hukuksuz bazı adımların Avrupa Birliği tarafından atılmasına kadar varmıştır. Örneğin Kıbrıs meselesinde adada herhangi bir çözüme ulaşılmadan bir tarafın başka bir uluslararası birliğe dahili mümkün değilken Kıbrıs Rum kesiminin Avrupa Birliği'ne iki bin dört yılında üye olarak alınması pek çok sorunu beraberinde getirmiştir. Bugün dahi gerek Kıbrıs meselesinde gerekse Doğu Akdeniz'de yaşanan gelişmelerde Avrupa Birliği'nin yanlış, bölgesel barış ve istikrara zarar verici tutumunun altında yatan nedenlerin temelinde de bu hatalar vardır. Avrupa Birliği'nin ülkemize samimi olmayan tutumunun bir başka somut hali, kendisini on altı Aralık iki bin on üç tarihinde imzalanan vize muafiyeti süreci ve geri kabul anlaşmasında göstermiştir. Bu çerçevede Suriye'de yaşanan iç savaşın ardından sınırı aşan göçlerin yoğunlaşması Avrupa üzerinde toplumsal, ekonomik ve siyasi baskı oluştururken Türkiye, Türkiye ile anlaşarak bu etkiden kurtulmak isteyen Brüksel müdavimleri sonraki aşamalarda farklı tavra bürünmüştür. Türkiye geri kabul anlaşmasında üzerine düşen tüm sorumlulukları yerine getirmesine karşın Avrupa Birliği kendi yükümlülüklerini yerine getirmemiştir. Dahası sığınmacılara karşı Türkiye insani ve vicdani olarak örnek bir devlet olma sorumluluğunu gösterirken Avrupa Birliği ise savunduğu değerleri yok sayarak Akdeniz ve üye ülkelerin sınırlarında sığınmacılara karşı sergilenen insanlık ayıpları sebebiyle kendi değerleriyle çeliştiğini göstermiştir.
Yaşanan bunca soruna rağmen Türkiye üyelik hedefinden sapmamış olsa da Avrupa Birliği ülkemize karşı faaliyet gösteren terör örgütlerini hala kollamakta, ilave olarak Kıbrıs, Doğu Akdeniz ve Libya'da giriştikleri eylemlerle ortaklık, müttefiklik ve dostane olmayan tutumlar takınmaya koyulmaktadır. Her çevrenin anlaması gereken ana konu Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de kendi egemenlik haklarını savunduğudur. Ülkemiz bölgenin hukuk ve vicdana uygun olarak hakça ve adilce paylaşılmasından yana taraftır ve her fırsatta bu anlamdaki yapıcı diyaloğa açık, gerginlikten değil diplomasiden yana taraf olduğunu ilan etmiştir. Gerginliği artıran ise silahsız ve askersiz olması gereken adaları her gün silahlandıran, uluslararası hukukta yeri olmayan yaklaşımlar benimseyen, Türkiye'nin haklarını gasp edebileceğini zanneden Yunanistan ve Kıbrıs Rum kesimidir. Mevzu bahis Doğu Akdeniz ve deniz yetki alanlarının tayini olduğunda Avrupa Birliği bilhassa deniz yetki alanlarının kara ülkelerininki gibi olmayacağını en iyi kavraması gereken taraftır. Burada adaların deniz yetki alanlarının nasıl olacağı yine hukukta kendisini göstermektedir. Bu anlamda bazı üye ülkelerin benzer yöndeki anlaşmazlıklarında Uluslararası Adalet Divanı'nın verdiği emsal kararlar malumdur. Bu kararlar Türkiye'nin haklılığını, Yunanistan'ın haksızlığını çok açık biçimde ortaya koymaktadır. Bugün ülkemiz bin sekiz yüz yetmiş kilometrelik kıyı uzunluğu ile Doğu Akdeniz'de en uzun kıyı şeridine sahip ülke konumundadır. Buna karşın sadece Antalya Körfezi'ne hapsolacak tezlerle egemenliğimizden taviz verilmesi beklenmektedir. İşte bunun kabulü mümkün değildir. Kıbrıs konusunda ise Türkiye garantör bir ülkedir. Fakat Avrupa Birliği'nin ada ile ilgili herhangi bir hukuki ve meşru yükümlülüğü yoktur. Kıbrıs Rum kesiminin üye olarak alınmış olması kendilerini Kıbrıs konusunda hak sahibi yapamayacaktır. Ülkemizin Kıbrıs Türklüğü'nün hak ve menfaatlerinin korunması konusundaki meşru kararlılığından geri adım atmasını da kimse beklememelidir. Ayrıca uzun yıllardan beri çoğu Avrupa Birliği ülkesinin ülkemize yönelik faaliyet gösteren terör örgütlerini beslediği, koruduğu ve kolladığı malumumuzdur. Bugün hala Avrupa'nın çeşitli yerlerinde P K K, D H K P C ve FETÖ terör örgütü mensubu olan teröristler ile yöneticileri barınmaktadır. Üstelik Türkiye, birliğe üye olan çoğu sayıdaki Avrupa ülkesi gibi NATO üyesidir. Buna rağmen terörle mücadele alanındaki hassasiyetlerimizin Avrupalı muhataplarımızca tam anlamıyla gözetildiğini söyleyebilmek mümkün değildir. Hatta zaman zaman üyelik müzakerelerinde açılan çoğu fasılda terör örgütlerine zemin ve alan kazandırabilecek gündemlerle meşgul edilmek istendiğimiz de malumdur.
Suriye İç Savaşı'nın başlamasından sonra Avrupa'nın çeşitli yerlerinde görülen terör eylemleri ise Türkiye'nin terörle mücadeledeki hassasiyet ve haklı gerekçelerinin muhataplarımızca acı da olsa tecrübe edilmesi sonucunu doğurmuştur. Terör örgütleri arasında ayrım yapmak, ideolojilerine bakarak iyi ve kötü olarak sınıflandırabilmek mümkün değildir. Ne yazık ki Avrupalı bazı ülkeler şimdiye kadar bu gerçeği ayırt edememiştir. Terör örgütlerinin her biri insanlık düşmanıdır. Sadece bir ülkenin değil, insanlığın ortak düşmanlarıdırlar. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yirmi üç Kasım iki bin yirmi günü Avrupa Birliği tarafından sürdürülen ve her yönüyle tartışmalı olan İrini Harekatı kapsamında Libya'ya doğru seyreden ve insani yardım taşıyan bir gemimize müdahale edilmesi asla kabul edilemeyecektir. Yunan bir komutanın emrindeki Alman deniz gücüne mensup askerlerce tam bir korsanlık edasıyla müdahale edilen gemimiz ve personelinin maruz kaldığı muamele hiç şüphe yok ki uluslararası hukukun açık bir ihlali olduğu kadar Avrupa Birliği'nin Libya konusundaki iki yüzlülüğünün de dışa vurumu olmuştur. NATO kapsamı dışında icra edilen bir harekatta NATO üyesi olan ülkemizin bayrağını taşıyan bir gemimiz açıkça hedef alınmıştır. Akdeniz'de insani yardım gemilerini durduran Avrupa, sığınmacıları denizin orta yerinde ölüme iten paydaşlarının yanında sabıkasına yeni bir kara leke daha eklemiştir. Avrupa Birliği'nin şimdiye kadar Libya'da darbeci Hafter'e ulaşan yardımlara sessiz kalması ise üzerinde düşünülmesi gereken bir durumdur. Şimdiye değin Hafter güçlerine yönelik yoğun bir silah sevkiyatının yapıldığı, üstelik bunun Birleşmiş Milletler tarafından da tespit edildiği gerçeği ortadadır. Hatta Libya İç Savaşı başladığı günden bugünlere kadar geçen süre içerisinde Fransa'nın da Hafter'e silah yardımında bulunduğu yine Birleşmiş Milletler raporları tarafından teyit edilmiştir. Buna rağmen Avrupa Birliği'nin sadece ulusal mutabakat hükümeti üzerine yoğunlaşması manidardır. Bu durum Avrupa Birliği üyesi ülkeler arasında da tartışma konusu olmuş ve Malta İrini Harekatı'ndan çekildiğini açıklamıştır. Elbette bütün bunlar bizi Libya'ya olan taahhütlerimizi yerine getirmeye, Doğu Akdeniz'de haklarımızı savunma kararlılığımızdan geriye asla döndüremeyecektir. Akdeniz'de Türkiye'nin ve Türk milletinin sakalını kesebileceğini düşünenler kollarını kaybetmeyi göze almak durumundadırlar. Bugün Avrupa Birliği kendi değer ve politikalarını uygulamaktan, birliğin genel hassasiyetini gözetmekten ziyade bazı üye ülkelerin hakikatlerden uzak gündemine hapsolmuş görüntüsü vermektedir. Avrupa Birliği elbette kendi içerisinde üyelik dayanışması görüntüsü sergileyebilir. Ancak Türkiye'ye karşı hukuksuz, temelsiz, vicdan ve ahlak dışı siyasetin takip edilmesi yanlıştır. Şayet böyle davranarak birlik motivasyonuna katkı sağlanabileceği zannediliyorsa bunun ne derecede büyük bir yanılgıya ve ağır bir kayıba sebep olacağı çok geçmeden görülecektir. Avrupa'daki karar alıcıların her yönden ortada bulunan ve günden güne dağ gibi büyüyen sorunlara odaklanmak ve Türkiye ile işbirliği yapmak yerine ülkemiz karşıtı bir tutum benimsemeleri doğru olmayacaktır. Son dönemlerde Fransa'nın çarpık ve hasmane politikaları ile Yunanistan ve Rum kesiminin hukuksuz ve uzlaşıdan uzak yaklaşımları ile ilgili Avrupa Birliği'ni kullanmaya çalışmaları birliğin itibar ve saygınlığını yok etmektedir. Nitekim Yunanistan Başbakanı'nın iki bin yirmi yılının son liderler zirvesi öncesinde katıldığı bir televizyon programında ülkemizle, ile, ülkemizle ilgili yaşadıkları anlaşmazlığı Türkiye ve Avrupa Birliği anlaşmazlığına çevirmeyi başardıklarına dair beyanı malumumuz olmuştur. Böylesi bir gündem içerisinde ülkemize karşı zaman zaman yaptırım içeren cümlelerin kullanılması kof hesaplardan öteye varamayacak, Türkiye'nin güç ve potansiyelinin ne derecede büyük bir önem arz ettiği gerçeğini gölgeleyemeyecektir. Uzun süreden beri yapısal reformlarla ilgili bir türlü çözüm geliştirilememesi, yönetim ve temsil anlamında hırslı ülkelerin ortaya çıkması, kıta genelinde ırkçı siyasi ve toplumsal akımların giderek güç kazanması, Britanya'nın üyelikten ayrılma kararı ve nihai aşamada Covid on dokuz salgınında birliğin üye ülkelerin beklentilerini karşılayamaması, sonraki süreçte de yaralarını saramaması gibi asıl sorunlar Avrupa Birliği'nin kapıldığı girdabın kendisidir. Bütün bunlarla birlikte Avrupa Birliği, Avrupa Birliği'nin Türkiye'yi dışlayan tutumunu sürmesi ve tam üyelik kapısının kapanması yönündeki gelişmeler Türkiye'yi bir yol ayrımına getirmiştir. Bu kapsamda Milliyetçi Hareket Partisi, Türkiye'nin ne pahasına olursa olsun Avrupa Birliği'nin yörüngesinde sürüklenmeye mecbur, mahkum ve muhtaç olmadığını değerlendirmektedir. Sayın milletvekilleri, bugün Avrupa'daki karar alıcılar iki temel gerçeği akıllarından çıkarmamak durumundadır. Bunlardan ilki, Türk milleti ve devleti var olmadan Avrupa tarihinden bahsedilemeyeceğidir. İkincisi, yine Türkiye ile makul bir ortaklık geliştirilmeden Avrupa'nın güvenlik, istikrar ve barış ortamında yer alarak sağlıklı bir gelecek inşasının mümkün olmadığıdır. Zira Avrupa Birliği'nin karşı karşıya kaldığı meydan okumalar, öngörülemeyen ve ani gelişen gündemler, üyelik anlayışına dair güvenin birlik içerisinde sarsılmış olması, küresel rekabetin kızışması gibi çok farklı konu başlıkları ülkemizde makul ve beklenen seviyede işbirliği geliştirilmesi gerektiği sonucunu doğurmaktadır. Bu gerçeklik siyasi ve güvenlik alanlarını kapsadığı gibi ekonomi sahasında da kendisini göstermektedir.
Ülkemiz Avrupa Birliği'nin en büyük beşinci ticari ortağı konumundadır. Bir önceki yılın verileri dikkate alındığında aramızda olan ticaret hacmi yüz kırk beş milyar doları bulmuştur. Bunun yetmiş altı milyar doları aşan kısmı ihracatımızı oluştururken yaklaşık olarak altmış sekiz milyar dolarlık bölümü ise ithalatımızı kapsamaktadır. Hali hazırda ihracatımıza ilk yirmi sıraya olan ülkelerin yarısı Avrupa Birliği üyesi ülkelerdir. Dolayısıyla ekonomi alanında karşılıklı ve yadsınamaz bir bağımlılık vardır. Bu gerçeklik muhatabımız nezdinde iyi mülahaza edilmelidir. Gelinen aşamada Gümrük Birliği Anlaşması'nın revize edilmesi ve ülkemizin hassasiyetlerinin dikkate alınması hala gerçekleşmiş değildir. Üzerinde durulması gereken bir başka konu da Avrupa'da yükselen ırkçılık, İslam ve Türklük karşıtlığının ulaştığı seviyedir. Bugün Avrupa'da yükselmeye başlayan ırkçılık ve yabancı düşmanlığı hiç kuşku yok ki günden güne endişe verici boyutlar kazanmaya koyulmuştur. İslamofobik söylem ve eylemler artık yalnızca küçük ve marjinal gruplar tarafından sürdürüle gelen meseleler olmaktan çıkmıştır. Siyasi zemin kazanan çoğu parti yabancı karşıtlığını Avrupa ülkelerinde iktidarı baskılama ve politikalarını etkileme aracı olarak kullanmaktadır. Ne yazık ki bundan zaman zaman yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız da etkilenmekte. Kutsalımız olan yüce dinimiz İslam ve iki cihan serverimiz sevgili peygamberimize yönelik asla kabul edemeyeceğimiz çirkin benzetmeler yapılmaktadır. Y T B'nin verilerine göre iki bin on sekiz yılında yurt dışında yaşayan Türk vatandaşlarına yönelik dini ve ırkçı saiklerle toplam yüz yirmi sekiz saldırının gerçekleştirildiği tespit edilmiştir. iki bin on dokuz yılına gelindiğinde ise bu sayı iki yüz elli üçe çıkmıştır. Vatandaşlarımızı hedef alan saldırılar bir yıl içerisinde neredeyse yüzde yüz artış göstermiştir. Bu durum endişe vericidir. Ancak daha endişe verici olanı Fransa Cumhurbaşkanı Macron örneğinde olduğu gibi on yaşındaki çocukların bile hedef alınmaya başlandığı karanlık bir döneme girildiğinin görülmesidir. İslam'ı hedef almak ve bunu çocukları tutuklamaya kadar vardıracak bir anlayışın barışı öncelediği asla söylenemez. Bugün IŞİD'vari terör örgütlerini siyaset ve istihbarat laboratuvarlarında üreterek yüce dinimizi hedef alacak, Müslümanlara zulmedecek anlayışın temellerini attığını düşünenler hiç kuşku yok ki kendi yanlışlarında boğulacaktır. Temennimiz bu çarpık zihniyetin Avrupa'da siyasi ve toplumsal sahanın herhangi bir alanında yer tutmamasıdır. Şayet bu karanlık ruh kıtada yeniden hortlarsa arkası alınamayacak ve sonu malum olan neticeler yeniden insanlığı ağır şartlara sürükleyebilecektir. Bu kapsamda Avrupa Birliği Başkanlığı ve Türk Akreditasyon Kurumu bütçeleriyle Dışişleri Bakanlığımızın iki bin yirmi bir yılı bütçesinin hayırlara vesile olmasını niyaz ediyor. Bakanlık personelimize üstün muvaffakiyetler diliyor. Bütçeyi desteklediğimizi belirterek Gazi Meclisimizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.